Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ki çok şükür ki iyiyim. Sabah yürüyüşüne çıktım. Sabah yürüyüşünü her sabah yaparım. Sizler de yapıyor musunuz? Tabii yürüyüş yaparken bu güzelim erik ağacına rastladım. Bu güzelliği de sizlerle paylaşmasam olmazdı. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel erik tutmuş ki şöyle kocaman da bir erik ağacı. Şöyle dedim sizlere çekip paylaşayım. Bakar mısınız? Sever misiniz eriği? Şöyle tuza batırıp yenmesi çok çok güzel olur değil mi? Arkadaşlar bizim köyde de çok erik ağacı vardı. Çocukken böyle ağacın üzerine bile çıkar erikleri toplardık. Tuza batırıp yenmesi çok çok güzel oluyor. Ve biz bunu olgunlaştığında damlarda böyle çatılarda kuruturduk. Kışın da hoşafını annem yapardı. O da ayrı bir lezzetli olurdu. Çok güzel. Arkadaşlar bugün İstanbul'da böyle hafiften yağmur çiseliyor. Ama hava böyle mis gibi çok güzel. Bu havayı çok seviyorum. Bu mevsimi de çok seviyorum. Böyle her tarafta güller açmış, hanım elliler, akasyalar, meyveler böyle olmaya başlamış, hafiften kirazlar değmeye başlamış. Çok çok güzel bir mevsim. Böyle bugün de dedim bu güzelim erik ağacıyla sizlere bir merhaba diyeyim. Arkadaşlar bu da kuş burnu ağacı. Gül burnu da deniliyor. Çok güzel bir şekilde açmış. Bakar mısınız? Arkadaşlar bunun marmaleti çok çok güzel oluyor. Kuşburnu marmaleti. Çok severim. Tabii çayı da şifa kaynağı. Ama böyle açmış ya insan bakmalara doyamıyor. Mis gibi de kokuyor. Bakar mısınız? Dediğim gibi bu mevsimi çok çok severim. Bakın maşallah.